Uzun saatler masa başında çalışıyoruz. Sabah otur, akşam kalk. Arada biraz kahve, biraz toplantı, biraz video düzenleme. Derken günün sonunda bel ağrısı, boyun tutulması, omuzlarda bir gerilim. Tanıdık geldi değil mi? Bende de durum farklı değil aslında. Sonra HBADA markasının E üç modelini keşfettim. Açıkçası başta klasik bir ofis sandalyesi daha sanmıştım ama birkaç gün kullandıktan sonra fikrim tamamen değişti. Çünkü bu alet yalnızca bir sandalye değil, vücuduna tam destekli koltukta dinleniyorsun hissi veren bir sistem gibi çalışıyor. En büyük iddiası bel desteği ama öyle sıradan bir bel desteği değil. HBADA dünyanın ilk yüzen kanatlı ergonomik bel destek sistemine sahip sandalyesi. Ne demek bu derseniz açıklayayım. Bu bel destek sistemi sağa sola kırk derece kadar esneyerek hangi pozisyonda oturursanız oturun belinizi sürekli kavruyor. Sanki masaj koltuğuna oturmuşsunuz hissi veriyor ve bu bel desteğinin farkını gün içinde gerçekten hissedebiliyorsunuz. Daha önce bu kadar detaylı ayar yapabildiğim başka bir koltuk kullanmamıştım, çok net söyleyeyim. Örneğin sadece bel desteği değil, öne ve arkaya iki buçuk santimetre hareket edebilmesi, yukarı aşağı dört santimetre ayarlanabiliyor oluşu, yani vücut ölçünüz ne olursa olsun bu koltuk size göre şekilleniyor. Boyun kısmına gelelim, yani headrest'e. Benim gibi bazen dik oturup video kesen, bazen koltuğuna yaslanıp uzun yazılar yazan biriyseniz bu kısım büyük fark yaratıyor. HBADA E üçün başlığı yukarı aşağı dört buçuk santimetre ayarlanabiliyor. Öne arkaya beş buçuk santimetre ve yetmiş derece çift eksenli dönme hareketine sahip. Yani nereye yaslanırsanız yaslanın boynunuzu tam destekliyor. Uzun toplantılar, görüntülü görüşmeler derken boynunuzun size küsmesini istemiyorsanız gerçekten harika bir detay. Çünkü ben özellikle bu problemi fazlaca yaşayan biriyim ve boyun ağrısı bana daha sonra baş ağrısı olarak geri dönüyor. Bu gerçekten tahammül edilmez bir duruma yol açabiliyor benim için. Gelelim kolçaklara, yani altı boyutlu kol dayamalarına. Öyle yukarı aşağı sağa sola değil. Yukarı aşağı yedi buçuk santimetre, öne ve arkaya doğru üç santimetre, iç dış dönüş yetmiş derece ve hatta yukarı doğru kırk derece katlanabiliyorlar. İster yazı yaz, ister oyun oyna ya da istersen YouTube ya da benzeri platformları açarak sevdiğin, izlediğin programı orada kol desteklerinden yardım alarak çok fazla yorulmadan rahatça izle. Kolçaklar ben her zaman buradayım mesajı veriyor size.
En önemli yerlerden bir tanesi elbette oturma minderi ve sırt ayarı. Bunlar da tam destek sunuyorlar. Sırt kısmı yedi santimetre yukarı ve aşağı şeklinde ayarlanabiliyor. Oturak kısmı da yaklaşık beş santim ileri ve geri kaydırılabiliyor. Yani uzun bacaklıysanız da kısa boyluysanız da fark etmiyor. Bu koltuğu yine kendi ölçülerinize göre ileri ve geri şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Ve bence en az bel desteği kadar önemli bir detay ayak uzatma desteği. Koltuğun altına gizlenmiş, gerektiğinde çekip kullanabileceğiniz yumuşak bir ayak desteği var. Yaslan, ayaklarını uzat, yüz kırk dereceye kadar yat. Mini bir şekerleme neden olmasın? Bu koltukla bu da mümkün. Malzeme kısmına da değinelim. Tüm yüzey hava alan bir filtre kumaşla kaplı. Sıcakta terletmiyor ki bu çok önemli. Uzun oturumlarda uyuşma yapmıyor. Kaliteli bir hissiyatı var. Ne cılız ne de fazla sert. İçinde kullanılan naylon ve esnek iplikler hem dayanıklı hem elastik. Ofiste sekiz saat otur, sonra eve gel, YouTube'da birkaç video düzenle. Sonra bir mail daha, bir telefon görüşmesi daha derken fark etmiyoruz ama saatlerce o koltuktayız. HBADA E üç tüm bu senaryolarda vücudu desteklemeye devam ediyor. Ve en güzeli evin bir köşesine koyduğunda sadece çalışmak için değil, kafa dağıtmak için de ideal. Kitap okurken yaslan, müzik dinlerken ayaklarını uzat vesaire vesaire. Senaryolar oldukça genişletilebilir. Kısa kısa özetleyecek olursam, bel desteği akıllı, hareketli ve sürekli temas halinde. Baş desteği ayarlanabilir ve yumuşak. Kolçaklar altı yöne hareketli, katlanabilir. Oturum geniş ve kaydırılabilir. Malzeme, file malzeme, terletmiyor ve konforlu. Ayak desteği çıkarılabilir ve yaslanmalık. Evet, kurulumu karmaşık değil aslında ama biraz vakit ayırmak gerekiyor. İçinden çıkan yönergelerle rahat rahat yapılabiliyor. Yani daha önce IKEA ürünü kurduysanız burada bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Son olarak fiyat performans kısmına da değinelim. Piyasadaki benzer ergonomik koltuklara göre fiyatı daha erişilebilir bence. Hatta bazı özellikleri birçok premium markada, pahalı markada da yok. Ayrıca Hbada'nın bu modelle kazandığı bazı ödüller de var. Londra Tasarım Ödülleri'nde gümüş madalya kazanmış, Fransız Tasarım Ödülleri'nde ise altın madalyaya layık görülmüş. Bu da aslında koltuğun kalitesinin belgelerle sabit olduğunun bir örneği. Eğer siz de benim gibi uzun süre masa başında çalışan, sıradan koltuklardan sıkılan biriyseniz bu ürüne bir göz atın derim. Linki aşağıya bırakıyorum. HBADA bu videonun yayın tarihi itibariyle üç yıl garanti, otuz gün koşulsuz iade ve ücretsiz kargo gibi imkanlar sunuyor. Kampanya varsa kaçırmayın derim. Benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.